Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Güzel bir rehber videosuyla karşınızdayım. Bu videoda oyuna yeni gelen carv2 silahını nasıl hızlı açabileceğinizi anlatacağım. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden çok teşekkürler. Ayrıca güzel bir çekiliş yapıyorum. 25 Mayıs tarihinde Twitch abonelerimden bir kişiye Modern Warfare veya Cold War ya da tam 5500 CP hediye edeceğim. Siz de Amazon Prime'le ücretsiz abone olup bu çekilişe katılabilirsiniz. Dilerseniz videoya geçelim. Arkadaşlar, ilk olarak silahın göreviyle başlayalım. Silahı açmak için 10 farklı maçta Rapid Kill ile en az 2 rakip öldürmenizi istiyor. Cold War oyununa sahipseniz zaten bu silahı kolay açabilirsiniz. Eğer benim gibi multiplayer'iniz yoksa iki seçeneğiniz var. Ya Plunder ya da normal Battleroyale modu. Rapid Kill'in mantığı şu arkadaşlar. Peş peşe zincir şeklinde iki rakip öldürmeniz gerekiyor. İlk öldürdüğünüz rakiple ikinci öldürdüğünüz rakip arasında 3 saniyeden fazla süre geçerse Rapid Kill sayılmıyor arkadaşlar. O yüzden her double kill aldığınızda Rapid Kill almış olmuyorsunuz. Bu farkı unutmayın. Şimdi gelelim nasıl kolay Rapid Kill imkanı yaratabiliriz. Buna bakacağız. İlk önce Plunder'da atlamanız gereken yer Storage Town. Buraya akın akın insan geliyor dostlar. Burada full çatışmaya girerek Rapid Kill alabilirsiniz ama yapmanız gereken bir şey var. Örneğin bir rakip takım gördünüz. O rakipten birisini düşürdüğünüzde hemen bitirmeyin. Diğer oyuncunun size gelmesini bekleyin. Diğer oyuncu da sizin yanınıza geldiğinde onu da düşürün. Yanınızda iki tane down olmuş oyuncu olacak. Rapid Kill'deki 3 saniyelik süre siz rakipleri öldürdükten sonra başladığı için iki tane down olmuş rakibi 1 saniye içerisinde öldürebiliyorsunuz zaten. Böylelikle çok rahat bir şekilde Rapid Kill görevini yapabiliyorsunuz. Buradaki altın kuralımız, eğer bir rakibi down yaptıysanız onu hemen bitirmeyin. Etrafta başka rakip arayın. O rakibi öldürdükten sonra dönüp hemen down yaptığınız ilk rakibi bitirebilirsiniz. Böylelikle görevi hızlıca tamamlıyorsunuz. Görevi saydığından emin olduktan sonra oyundan çıkıp diğer oyuna geçebilirsiniz. Maçın bitmesini beklemenize hiç gerek yok. Onu da nasıl yapıyoruz? Plunder'daysanız ESC basıp loadout yerine geliyoruz ve edit kısmından tactical bölümüne geçiş yapıyoruz. Burada en alta indiğimizde silahımızı ve görevinin sayısını görebiliyoruz. Burayı kontrol ederek görevinizde ilerleme olup olmadığını anlayabilirsiniz. İlerleme olduysa oyundan çıkıp yeni oyuna girin ki çok fazla zaman kaybınız olmasın.
Heard you in the rain. Will you always be there? Last thing you said. Sorry if it's too late. Heard you in the rain. Will you always be there? Last thing you said.
Sorry if it's too
Bir diğer konuda hangi silahla bu görevi kolay yapabilirim? Arkadaşlar, ben Red Dot'lu bir DMR yaptım. 40 mermili haliyle etraftaki rakipleri kolaylıkla vurabiliyoruz zaten. Çok bir sıkıntı yaratmıyor. Silahı açtım ama nasıl hızlı geliştiririm derseniz yine iki seçeneğiniz var. Ya Supply Run alıp helikopterle sürekli bu görevi kovalayacaksınız ya da Storage Town'a atlayıp insanlarla çatışmaya gireceksiniz. Token'ınız varsa iki katı silah tecrübe puanıyla silahınızı bir saatte fullleyebilirsiniz arkadaşlar. Herkese bol şans. Umarım video yardımcı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Eğer hala kanala abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.